Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben LAZY. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar terzi evcilleştireceğiz. Ben şurada sabahtan beri arıyorum terzi. 90 seviye buldum. Yapacak bir şey yok. Bunu alacağız. Bu da ta şuradaydı. Şu parası şurada iki tane hayvan var, oradaydı. Oradan bu güvenli yere kadar çektim. Şimdi buradan sonrası bizde. Bayıltacağız bunu. Şimdi sen buradasın. Ama ben seni göremiyorum işte. Şöyle bayıltacak bir yer arıyorum. Sen mesela buraya gelebilir misin? Sana ben bir sıkayım. Sen buraya gelemiyorsun. İyi benim için. Sırtındaki hayvanla da evcilleştirebilirim ama ben böyle evcilleştireceğim. Böyle daha sağlıklı. Sırtındaki hayvanın enerjisi falan biterse sıkıntı olabiliyor. Böyle evcilleştirelim. Şimdi sen çabuk bayılırsın. Ama abi ya keşke 90 seviye falan bulsaydım. Bu daha fazla torpor veriyor. Bunu da sıkayım. Ama o da dart yani. Neyse. 1.5 1.7 oluyor. Çok fena bir şey veriyor. Neyse bunu hemen bayıltalım. Ah, benim şeye vurdum. Buna vurdum. Şakkaga'ya vurdum. İyi ya, burası çok hoşuma gitti. Hemen burada alırım bunu. Keşke 145 seviye falan bulsaydım. 90 seviye yapacak bir şey yok. Allah! Allahu Ekber. Sıçtık. Allah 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 Allah. O zaman sırtındaki hayvanla evcilleştireceğiz. Zaten az bir torporu kaldı. Griffin orada dursun, ona hiçbir şey olmaz. Tamam. Sen gel böyle. Yanımda narkotik getirdim. İnşallah getirdim. Narkotikler yeterli olur. Yeterli olmasa da yapacak bir şey yok. Oğlum nasıl bir kazma ki? Hayır hayır. Birazcık daha sahil tarafına dönsem. Ormanın içi tehlikeli. Bak burası güzel. Heh, git bu tarafa. Düş. Tamam. Çok güzel. Düştü. Şimdi Griffin sen gel. R'ye basıyorum ya. Sen gel. Keşke yanım... Eyvah. Keşke yanımda tarladan topladığım meyveleri getirseydim ya. Of. Keşke getirseydim ya. Ben nasıl unuttum ya.
Sen ayılır mısın? Ayılmazsın bence. Ben arkadaşlar hızlıca gideyim, o meyveleri alıp geleyim bence. Çünkü böyle olmaz. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben gittim ve koşu hemen Griffin'le uçarak hemen gittim. Biraz havuç getirdim. Hemen havuçları koyalım bunun içine. Atalım havuçları. Sen kalkarsın ya hızlıca. 44 seviye gelecek. Bir 145-140 seviye falan bulsaydık iyiydi ama olsun. Bu da şükür. En azından lif sorunumuzu kaldırır. Çünkü lif toplamaktan bıktım. Şu elimdeki şu orakla sen ne zamandır lif topluyorum. Bir de Allah'tan Melvin var. Onunla biraz topladım da neyse, terziyle daha fazla toplayabilirim. Şimdi sen havuç getirdim sana biraz. Sen en hızlısı bence ben bu diye tahmin ediyorum, havuç diye. O yüzden bunu havucu getirdim. Yanından narkotik de getirdim ne olur ne olmaz diye. Ha yok, bir an Griffin'e kozaya aldığımda narkotiği orada unuttum diye ödüm koptu da narkotiği almıştım. Evet. O ne? O ne? Sen hangi yüzle geldin buraya? Sorabilir miyim? Kaç seviyesin? 15 seviye, tamam. Öldü öldü. Griffin çok az vuruyor. Farkındayım. 55 seviye evcilleştirmiştim. Yani normal bence. Buna biraz hasar vermem lazım. Ödüm koptu ya. Bir de herkes uyuyor. Gece vakti çekiyorum bu videoyu. O yüzden birazcık daha tedirginim. Hani uyanacaklar diye. Ya hayır ya. Vurdun mu sen buna ya? Vurmuş. O yüzden evcilleştirme verimi 79 oldu. 35 seviye alacak. Neyse, yapacak bir şey yok. Kader kısmet. Nereden çıktı bu karno ya? Her yerden zırt pırt çıkıyorlar, ödümü patlatıyorlar ya. 44 seviye alacaktı ya bu ya. Of. Hani sen evcilleşirsin bence, kalkarsın. Senden ben birazcık narkotik yedirelim ya. Narkotikler üzerinde mi? Oy şu simge şunu kapatmış ya. Narkotik üzerimde de yok, hayvanda da yok diye ödüm koptu ya. Sen biraz ye bundan ya. Ye gülüm. Sen biraz ye bundan. Bilinçsizliğin biraz fazlalaşsın. %56 oldu.
Hadi bakalım. Gece bu sabah video atmıştım karnı evcilleştirme. Onu da izlerseniz sevinirim. Bunları stok video yapıyorum. Şimdi bu videoyu çektikten sonra bir video daha çekeceğim. Sonra bir video daha çekeceğim. Ondan sonra yatarım büyük bir ihtimal. Ya da bu videoyu çekerim, editlerim. Ondan sonra bir video daha çekerim. Belki onu da editlerim. Ondan sonra atarım. Bilmiyorum. Şu an gece saat kaç? Saat 1'e 12 geçiyor. Şu an gece saat 1'de çekiyorum bu videoyu. Herkes uyuyor. Çekmem sıkıntı biraz. Şu evcilleşsin, biraz lif toplayalım. Biraz hayvanlara sataşalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Senin üzerinde bir şey yoksa ben seni almak istiyorum. Ya dur, sonra alacağım seni. Koza şimdi hayvan mayvan gelir, öldüremeyiz, seni öldürürüz. Senin yüzün niye böyle oluyor? Arada bug oluyor bende. Olabilir, ondan olabilir, şimdi düzelir. Hadi be terzi, hadi be terzi, kalk artık. Bir tane daha yedi, 75 oldu. Uyuşukluğun iyi durumda. Şunları bir at. Şunlar kolay bir fayda etmez ama en azından azıcık biraz şey olsun. Yavaşlatsın düzelmesini. Şunları dağıt. Biraz bayıltıcı dart basmam lazım. Az kaldı. 39 tane kaldı da barut yetmiyor. Barut yapmam lazım. Zaten bir sürü odun pişiriyorum. Hadi be sen de kalk artık. Eğerini getirmiştin değil mi? Yanlış yere getirmedim. Terzi, evet tamam. Terzi yeri. Hadi be, hadi çabuk kalk. Daha sen kalkmana ne kadar var? Daha çok var herhalde. %75. Sen ne zaman dayıyorsun? 73, 72, 71. Bakalım bu ne zaman, ne kadar karnı açtığında yiyor acaba? 68 oldu, 67 oldu. Hadi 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 hadi. Uyuşukluk iyi durumda şimdilik. 64, 63 hadi. Yani son iki tane daha yerse kalkacak. Herhalde 59'dan sonra oluyor. Yiyor. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi son bir tane yiyecek. Tamam. Bence şimdi kimse sataşmaz. Ben direkt seni kozaya alayım. Sen kozada kal. Alamadım. Alıyormuşum. Senin şeyin hitbox'ın neden bu kadar küçük acaba?
Şimdi şunu elinden bırak. 3 tane pompalı mermim kalmış. Pompalı mermisi de basmam lazım. Bunları da basmam lazım. Dart basmam lazım. Oklarım var. 145 tane bana yeter. Şunu bir yok et şuradan. Karnımız aç. Yiyelim biraz. Susadık da. Mataramda su vardı diye biliyorum. İnşallah vardır. Varmış. İçelim. Sana buna gerek yok. Sen dişisin. Dişiymiş. İyi, güzel. Buna bir tane erkek lazım. Hadi kalk. Aa, niye bu kadar dondu? Şunları kapatalım. FPS çok düşürüyor. Şunları aynen. Hadi be. Şu an çok fazla donuyor. Neden acaba? Heh, terzi kalktı. Tamam. Kaç seviye oldun? 125. Tamam, sen bin şuna. Şunları bana ver. Sen onları yeme. Onlar değerli. Sen meyve. Ben sana meyve toplayayım. Tamam. Bunları yiyebilirsin. Bunlar senin için daha hayırlı. Sen şimdi şunları at. Bunu da at. Tamam. Şimdi birkaç hayvan sataşalım. Biraz hazır gelmişken biraz lif de toplayalım. Bunları ben alırım. Sonra eve götürürüm. Masa demircinin içine koyarız. Lif eşele biraz. Şöyle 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 şöyle. Seviye atlamış. Cana vereceğim abi. Buna can lazım. Şuradan birazcık lif toplayalım. Topla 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 topla. Bence bu kadar lif yeter. Ay oha. Hem de bu bana bayağı yeter. Tamam. Şimdi biraz hayvanlara dolaşalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Nerede hayvan? Mesela sen. Oha, yedim resmen hayvanı. Sana bir fiziksel hasar verelim ya. Şöyle güzel bir hayvan yok mu? Şöyle tam güzel bir öldürebileceğim bir hayvan lazım ki bana öldüreyim. Şimdi ormanın içine pek girmek istemiyorum. Sıkıntılı. O yüzden ormana girmeyeceğim. Herhalde ben bu videoyu çekerim, editlerim. Ondan sonra yatarım herhalde ya. Aynen. Sen kaç seviyesin? 20 seviyeymiş. Terzi vs terzi. Hadi bakalım.
Gel lan gel. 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 Ben daha güçlüyüm senden. Gel. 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 Oha, ben 1000 odun mu aldım? Maşallah. Maşallah. 4 seviye. Stamina ver, stamina ver, ağırlık ver. Çok iyi. Şimdi seni kapat, sizlere at. Arkadaşlar sabah yüklediğim videoda telif yemişim müzikten dolayı. Artık müzik kullanmayacağım. Telif yemek istemiyorum. O yüzden müzik kullanmayacağım. Hep böyle belki kullanabilirim ya. Telifsiz diye yedirdiler bana bu müziği. Telifliymiş. Direkt yükler yüklemez telif yedim hemen. Şansıma tüküreyim. Neyse. Bir hayvan daha öldürelim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Yeter bu kadar. Şimdi başka hayvan. Başka hayvan var mı? Mesela tek parası var. Sen ölmeye layık bir hayvansın. Ben öyle düşünüyorum.